Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cildiniz için bir ışıltı sırrı vereceğim. Vereceğim tarif ile cildiniz nemlenecek, ışıl ışıl parlayacak, kırışıklıklarınız varsa azalacak, sağlıklı bir cilt görünümüne kavuşacak. Sadece geceleri 3 damla kullanmanız yeterli olacak. Sonuca inanın çok çok şaşıracaksınız. Dengeleyici özelliği bulunduğundan her cilt tipine uygun olduğunu söyleyebilirim. Cilt parlaklığının yakalanmasına da çok faydalıdır. Cilt yüzeyinin parlak hale gelmesini de sağlar. Kullanacağımız ilk malzememiz havuç. Havucun kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi rendenin iri tarafıyla rendelemeye başladım. Lif kaynağı açısından oldukça zengin olan havuç, vücutta bulunan hücrelerin daha sağlıklı şekilde çalışmasını sağlar. Ciltte meydana gelen sivilce ve siyah noktaların kaybolmasına da yardımcı olur. Cilt parlaklığının yakalanmasına faydalıdır. Cilt yüzeyini parlak hale getirir. Doğal makyaj malzemesi de denilebilir. Yara izi ve kızarıklık gibi hasarların kapanmasına yardımcı olur. Gerçekten havuç özellikle yara kapatma konusunda çok çok etkili. Ben rendelediğim havuçları bir bez yardımıyla suyunu şimdi çıkartıyorum. Bir tülbent de kullanabilirsiniz bu işlemi yaparken. Sonrasında 3 kaşık havuç suyunu ayrıca bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine ise bir tatlı kaşığı jojoba yağı ilave edeceğim. Jojoba yağının faydalarından küçücük bahsetmek istiyorum sizlere. Doğal nemlendiricidir. Aynı zamanda yaşlanma karşıtıdır. Cildimizin de hem yağ hem de nem dengesini korur. Tahrişleri önler, selülit ve çatlaklara karşı da birebirdir. Kolajen üretimini de destekler. Daha sonra ise yine benim çok fazla sevdiğim yağlardan bir tanesi tatlı badem yağı kullanacağım. Tatlı badem yağı da cildin tonunu eşitler, pürüzsüz bir görünüme kavuşmasını sağlar. Daha cildiniz daha sağlıklı görünür, ışıl ve sağlıkla ışıldar. Badem yağının içerisindeki E vitamini Omega 6 yağ asidi göz çevresindeki koyu halkaları önlemede yardımcı olur. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Sonrasında da bir kapsül E vitamini ilave ettim. Ciltteki ince çizgi, kırışıklık görünümünü ve sıkılık kaybını azaltacak. Cilt tonunun aydınlanmasını sağlayarak cilt sağlığını desteklemede de yardımcı olacak. Hatta ciltteki nemi koruyarak cilt hücreleri arasında uzun süreli nem tutuşunu da sağlayacaktır. Ve cildimizde varsa hasarlar bunları da giderecek. Evet, gördüğünüz gibi hepsini sprey şişesinin içerisinde karıştırdım. Siz farklı bir kapta kullanabilirsiniz. Her gece temiz cildinize 3 damla kullanmanız yeterli olacaktır. Sadece 3 damla buzdolabında saklayabilirsiniz. Raf ömrü ise 7 gündür. 7 gün boyunca buzdolabında kalabilir. Sıra geldi ikinci tarifimize. İkinci tarifimde de 2 tatlı kaşığı vazelini bir kabın içerisine alıyorum. Vazelin cildi yoğun bir şekilde nemlendirir. Cilt kuruluğunu önler ve pul pul dökülmesini de engeller. Pek çok kişi tarafından kullanılan vazelinin yoğun nemlendirici özelliğiyle yara ve çatlakların tedavisinde oldukça etkili olduğu bilinir. 2 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağını da ayrıca bir kabın içerisine koyuyorum. Hindistan cevizi yağı da yine aynı şekilde doğal bir nemlendiricidir. Peeling etkisi de vardır. Vücut losyonu olarak da kullanabilirsiniz. Cilt lekelerini de giderir. 2 tatlı kaşığı da üzerine doğal zeytinyağı ilave edeceğim. Zeytinyağının zaten faydaları biliyorsunuz, saymakla bitmez. Güneşin zararlı etkileriyle birlikte meydana gelen lekeleri tamamen ortadan kaldırır, cildi yumuşatır ve sivilce akne tedavisinin de doğal çözümüdür. Onun da üzerine bir tatlı kaşığı bal ilave ettim. Cildimizi ölü hücrelerden arındıracak, nemlendirecek ve yağ dengesini sağlayacak. Sonrasında karışımımı bir kabın içerisine su koyarak kaynanın benmari usulü erittim. Zaten sadece gördüğünüz gibi birkaç dakikamı aldı. Üzerine bir tatlı kaşığı aloe vera yağı ilave ediyorum. Şimdi eriyen yağlarımın üzerine aloe vera da bildiğiniz gibi yanıklar ve yaralanmalarda çok etkilidir. Kesikler için de merhem olur. Yaşlanma belirtilerine karşı gençleştirici kremdir. Sivilce ve akneleri kurutur. Aslında her derde de devadır diyebiliriz.
Bir kapsülde E vitamini ilave ediyorum. E vitamini zaten cildin koruyucu bariyerini güçlendirmede de destek olacak. Böylece cilt bariyerinde oluşan cildin kurumasından, sıkılığını kaybetmesinden kaynaklanan küçük küçük çatlakların kapanmasına da destek olacak. İşte kremimiz hazır. Güneş görmeyen bir yerde saklayabilirsiniz. Çok da uzun süreli raf ömrüne sahiptir. Cildinizdeki kırışıklıklar, sarkmalar konusunda artık endişe etmenize gerek yok. Bu kremi yapın, inanın bana teşekkür edeceksiniz. Verdiği nemi ve ışıltıyı anında fark edeceksiniz. Hamilelik gibi çatlama ve gerilme dönemlerinde cildi nemli tutmak çatlağı önlemede çok etkilidir. Bu krem ile çatlaklar tedavi edilecek ve yenilerin oluşumu da önlenecek. Kolajeni arttırmak için cildi gençleştirmek, kırışıklıkları azaltmak ve cildi aydınlatmak için birebir evde yapılan bir mucize. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize şifa olsun. Videomu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.